Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video karşınızdayım. Ve arkadaşlar, geçenlerde biliyorsunuz Nani'yi çıkartmıştık. Daha çok geçenlerde, hatta bir ay olmuş olabilir. Nani'yi çıkarmıştık ve ben demiştim size benim 500 kupa yapma serim var. Onu da 500 kupa yaparım demiştim Nani'yi. Ve şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi 495 kupa. Ve bugün Nani'yi 500 kupa yapacağız arkadaşlar. Onu hedefliyorum. Bu aralar Zuba videosu gelmiyor. Çünkü Zuba'da aklıma konsept gelmiyor ve Zuba'da güncelleme geldi arkadaşlar. Benim de depolama alanım biraz az. O yüzden bu aralar daha çok Brawl Stars oynuyorum. Bugün de Nani'yi 500 kupa yapmaya çalışacağım. Zaten son bir maçım kaldı. Eğer maçı kazanırsak Nani 500 kupa oluyor. Ama Nani'ye biraz da uygun bir harita gelseydi daha güzel olurdu. Ben neden haritaya bakmadan girdim? Neyse. Sıkıntı olmaz. Rakip biraz ilk gol yedik abi. Böyle olmaz. Bir gol kaybetme Oy dur, tuttum. Tuttum. Son anda tuttum. Rakip artistlik yapacağım diye şey yaptı. Uzaklaştırdım da topu. Abi şu Colette neden çok... Colette çok iyi oynadı yalnız. Neden çok iyi oynadı? Neyse. Ben şöyle bir taretimi şeyimi bırakayım. Ve ben eskilerde şu Nani'nin şeyini sürekli düzgün kontrol edebiliyordum. Şimdi çok iyi kontrol edemiyorum. Ve ilk golü yiyeceğiz mi? Yemeyeceğiz. Yememeyi düşünüyoruz. Ama abi olmadı ya. Kazanmamız lazım bu maçı. Çok kötü. Abi kazanmamız lazım bizim. Abi. Çok kötü oldu şu an. Bu videoda inşallah 500 kupa yapabilirim. Aa! Hey, çok sinir oldum şu an. Hesaplaşma girmeye karar verdim arkadaşlar. Şu an ama çifte bela. Aa yok. Pardon, haritaları karıştırdım. Çifte belada Nani iyi gidebilir. Haritaları karıştırdım ben. Sal beni. Bu Colt biraz değişik oynuyor nedense. Neyse şu kutumuzu alalım. Hemen şunları da almam lazım.
Ay. Aa, elim kaydı, öldüremedim. Elim kaydı, öldüremedim ya. Abi ya, elim yine kayıyor abi, elim çok kayıyor bu aralar. Salın beni be. Herkes beni sıkıştırmasın araya. Şu Barley zaten çok sinir etti abi. Oradan da Poco sıkıştırıyor. Bir salın beni. <laughs> Şu Poco'yu biraz saldırayım. Tamam, Poco'yu uzaklaştırdık. Alttan Barley hala sıkıştırıyor. Ben hala kaçıyorum. Ya bir Poco, bir Barley, bir salın. Kupa kaybetmem lazım. Hı, Colt da girdi için içine. Barley'i öldürdüm. Yükte kastım. Şu an iyi oynuyorum. Çok güzel. Şuraya ben bir taretimi göndereyim. Tamam, onu da öldürdüm. Hayır internet, internet, hayır yapma internet. Yani sakın yapma bana bunu. Kim kimi satacak? Bekle ben. Teşekkürler dedim ve işte bu. 10 kupa ve Nani'ye 500 yapıyoruz arkadaşlar. Nani'yi de 500 yaptık. Ve 300 yıldız puanı geldi. Gördüğünüz gibi artık Nani'mize 500 kupa olmuştur arkadaşlar. Nani de 500 kupa oldu diyelim. Ve başka yapacağımız bir şey yok yani, ben sadece bunun için yapmıştım. Arkadaşlar ben bu sezonda kasacağım. Ben yine bu sezon Brawl Pass almayacağım çünkü ben hem size bilgilendirme yapmış olayım. Ben şunu fark ettim. Gale'dan anladım bunu. Hani karakterler, kromatik karakterler düşüyor ya. Efsanevi, gizemli, sonra destansı. Sonra destansı da kalıyormuş arkadaşlar.
Arkadaşlar telefonumun şarjı bitmek üzereydi. Hemen şarj cihazımı aldım geldim. Ben de yeni konuya tekrar geleyim. Kromatiklerde hani ilk efsanevi oluyor Brawl Pass yolunda. Sonra gizemliye düşüyor. En son destansı oluyor ya. Sonra destansı da kalıyormuş bu. Mesela Gale hala destansı enderlik seviyesinde açıldığı için ben dedim o zaman ben hiç Brawl Pass almayayım. Onun yerine elmas biriktirip diyelim benim açamadığım efsanelerim var. Mesela Amber'ım var, Sandy'm var. Elmaslarla onu alayım dedim. Yani Brawl Pass'ta çünkü 3 sezon sonra yine destansı olacak, alabileceksiniz. Mesela şu an Surge destansı, ben bir kutu açılımı yapsam büyük ihtimalle çıkar. Çünkü mesela ben oranımı göstereyim size. Oranımı göstereyim arkadaşlar. Bakın destansız %0.5, yani çok büyük bir oran. Kesin çıkacak kadar büyük bir oran. <coughs> Efsanevi hiç çıkmaz. Gizemli işte Colette'de yani az, yani yarısı. Yani mesela gizemli %100 çıkacakken Colette %50 çıkar. Ben de arkadaşlar yakında bir kutu açılımı yapmayı düşünüyorum. Çünkü benim biriken burada zaten, ben burayı da tamamlayayım. Sonra benim eskiden biriken, ikinci sezondan biriken ve üçüncü sezonun tamamı var. O yüzden neyse arkadaşlar, bu videoda Nani'yi 500 kupa yaptık. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öbür videoya görüşürüz. Bay bay.